Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok'ları izleyeceğiz. Brawl Stars kanalından izleyeceğiz.
Evet.
Güzel bir kanal.
Like atıp abone olmayı. Aynen.
Aynen, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu 6. girişimiz videoya.
Aynen. Daha artık.
Yeni arkadaş katıldı aramıza.
Aynen.
Hüseyin Karagöl. Hoş geldin Hüseyin.
Bulduk.
Bu kanala geldiğin için mutlu musun?
Mutluyum. Arkadaşlar bu arada Karagöl Kardeşler kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aynen, Karagöl'le de unutmayın. Ben onun şeyini yaparım. Açıklamaya linkini koyarım.
Aynen.
Basıp direkt gidebilirsiniz oraya.
Hadi
Hemen şöyle videomuza başlayalım.
başlayalım. Aynen.
Abone ol, like at, Leon çekeceğim.
Aynen.
Arkadaşlar bir arada 30 like'da ikinci TikTok videosu geliyor.
Aynen.
Dışarıdayız. Ses çıkarsa da pardon.
Kanala abone olan herkese efsanevi.
Aynen. <laughs> 1 0 Kart yapacaklar.
Vay.
Artık bunu herkes yapıyor.
Aynen.
Bak şimdi.
Evet. Abi arkadaş çok iyi.
Oy ben var kanka.
Bence biz de Brawl Stars TikTok videolarınızı çekebiliriz isterseniz.
Aynen.
Yoğun istek gelirse biz de yapabiliriz. Şöyle başlayalım. Şimdi farklı.
Onun maçı.
Aga be yala. Yok lan, geldi tekrar yanına. Bakalım ne yapacak Colt. Yuh yuh. Oha. Hadi canım.
Oy.
Oha. Colt bizim klana gelmeyi unutma. Gel oyna bize.
Allah Allah.
Adam tek başına 4 kişi aldı. Amacı ne ki bunun yani?
Aynen. Ha. Ya böyle.
Çok saçmaydı bu.
Aynen bu saçmaydı.
En kötü. Size göre en iyi hangisi ise dakikasını yorumlara yazıp bu güzeldi yazabilirsiniz.
Aynen.
Oo, bu güzel, bu güzel. Bu güzel.
Aynen, aynen güzel görüntü. Böyle da güzel.
Yo.
Hayır.
Oha. Ah.
Bak. Alır ya. Var ya alır.
Şu taretlerden nefret edenler like'ı abansın.
<laughs> Bir tane daha gönderdi.
Düşsün itemlerine. Oha. Bura nere lan?
Görüyor musun?
Yuh.
Aa, eski Brawl Stars. Eskiden müzik oynanıyordu.
İşte.
Ne oldu?
Oy.
Nasıl gidiyor?
Bir adet Sproit'imiz var. Bu ne lan?
Balon mu öldürecek gerçekten?
Ne?
Balon mu öldürecek?
Oha. Tamam.
Ha.
Abi bunu bilenler varsa yazsın. Belki yayınlarda bunu yapabiliriz.
Anlamadım.
Çok güzel. Birbirinin balonu şey. Oha. Yuh.
French o.
Yuh. Hadi bakayım.
Oha.
Helal.
Aa, o alacak alacak.
Hadi bakayım.
Kaleyi nasıl tuttu? Tahmin etti bir de koşu yolunu.
Yani. Gençler bir dakika.
Altı. Tamam temiz. Tamam. Görüyorsunuz inşallah.
Aynen. Zaten hemen devam ettik.
<laughs> Lan abi.
Orayı zaten keseriz gençler.
Aynen.
Bu ne?
Lan o 8 bit oraya nasıl
Aha! Bu ne lan?
Oha. Lan 8 bit oraya nasıl?
Yuh!
Arkadaşlar biz de bak yaptık.
Aynen biz 3 kişi oynadık.
Çift hesaplaşmada 3 kişi oldu.
3 kişi oynadık.
Vallahi nasıl olduysa.
Manyak bir şeydi.
Discord'dan şarkı alacak. Bak Dynamite almazsa.
Arkadaşlar Discord'umuzu da açıklamaya koyarız.
Aynen.
Oraya da gelebilirsiniz. Oha. Yaşlı amca derlendi.
Ya abi bu haritayı.
Eskiden vardı bu harita herhalde.
Aynen. Evet. Bak şimdi.
Yo neler yaptı. Ananı satayım. Oha!
Dynamite'ın oraya geldi.
Düşmanlarım güçlü olabilir ama bu benim güçsüz olduğum anlamına gelmez.
Abi.
Oo. Gel lan.
Al. Hadi bakayım. Gözü sen de beni bırakıyorsun lan.
Oo.
Aga.
Ya oğlum ya. Hadi
Hadi.
alması lan. Provanka.
Yanlışlıkla yanlış aldım.
Oy. Oo, bebeleri şey yaptı.
Alırım.
Hadi şey yap. Mesela ya. Bunu şey yapmadık mı?
Aynısını dedik. Bu montajlı.
Kol aynı. Oo.
<laughs> Siz gidin lan, ben sizi aldım.
Bunlar aynı şey değil mi?
Oğlum ne ne?
Oo, orada Rosa mı?
Size şarkı mı? Oha.
At. Oy.
Uy uy.
Uy.
Oha. Kıvanç ve Burak. Gelsene.
Gel lan buraya. Aa. Abi.
Bingöl. Günden yola.
Bak almazsa onu da alacaksın. Abi yok ya. Ölmeyecek. Oha.
Oha.
İkisini de mi alacak? Aha.
İko helal sana.
Ne oluyor? Şey aldı.
Telifli şarkı herhalde.
Ha. Şey yapıyor.
Kaşlara bak. Video. Abi senin mi var? Ultini at kankam.
Oy.
Hadi bakayım.
Alacağım direkt. Direkt alamayacak mısın?
Alır al.
Ayı şey yapacak.
Salak.
<laughs> Oha. Oy. <laughs>
Hayattaki şansım.
O nasıl şey yapmışlar ya? Bir şey yapacak. Ölmüyor. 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 Oha.
Uy, uy, uy.
Abi.
Sen ne biçim şeysin? Klana gel.
Abi nasıl yaptın ya onu?
Uy abi, ha bizim izlediğimiz olsa.
Oy. Kolda bak. Ha. Ay ay ay. Gitti gitti gitti. <laughs> Ay.
Ay abi. Hayattaki şansım.
Uy.
Abi çok değmiştim. Taretlerden nefret edenler like atın.
Para dönüyor.
Bu ne yaptı?
Dönüyor. Dur şunu şey yaptı mı? Ha şey yaptı.
Atıyor atıyor.
Hadi ya.
57 C.
Aynen.
Buradan Sivas mıydı, Tokat mıydı? 57 nereydi? Neyse 57 nereyse yazın gençler.
58 kere.
Aynen.
Ne oldu? Oha.
Leon evet.
Aha. Tabutçu reisler geldi.
Evet.
Hayır. Kol aynı alırım ay.
Hadi bakayım. Uf. Helal lan sana.
<laughs> Bak ikisini de
Hey ladies adamım dedi.
Oy oy.
At ultini kankam.
Uçi. Uy.
Hadi bakayım.
Onlar da ona ne? Oy.
Oha Mortis'e bak lan. Ne bu? Aha.
Kedi.
Kardeş kaçın.
Kedi çalırsa o Leon'a bak.
Leon.
Oo.
Oha.
Bu nasıl kaçtı?
Da aksesuarı var ya.
Ha aksesuar şey mi? Onu görünmez oldu. Arkadaşlar bu videodan da bu kadarlık olsun.
Aynen, sizleri seviyoruz. Başka videolarda görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı. Aynen.
Bay bay.